Sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Şu an karşınızda yeniden bir Lost Ark içeriğiyle ben varım. Bugün konumuz Abyss Dungeon'larda bulunan Hidebrand Palace, yani Phantom Palace'ın ikinci partı. Bu arada arkadaşlar, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi ve Twitch kanalıma da gelmeyi unutmayın. Bu sayede bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Çok vakit kaybetmeden içeriğimize geçelim. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki arkadaşlar, biz bunu yaparken yaklaşık olarak 2 saat harcadık. Ancak şöyle bir durum var. Birinci ve ikinci boss'u geçmemiz 10 dakika sürdü, 15 dakika sürdü. Ama son boss'u kesmemiz yaklaşık olarak 1 saat 50 dakika falan sürdü. Sadece son boss için. Öncelikle unutmayın ki arkadaşlar, birinci boss'umuz geliyor. Phantom Legion QN olarak geliyor. Bu 3 phase'li bir boss arkadaşlar. Bu boss'un skill'lerinden kaçmanız gerekiyor. Normal olarak hepimizin kaçması gerekiyor. Biz burada videoda bizi izleyip örnek almayın arkadaşlar. Çünkü biz fazlasıyla güçlüydük. Yani burası 460 isterken biz 600 bandına gelmiştik. Hatta aramızda 1000 olan da vardı. O yüzden skill'lerden kaçmadan skill'lerden daha az hasar alıyorduk. Ancak siz girdiğinizde bu skill'lerin birçoğu tek atacak neredeyse. O yüzden görmüş olduğunuz burada attıkları skill'lere arkadaşlar dikkat edin. Ve siz bu skill'leri dodge'layarak hareket edin lütfen. Bu boss'ta arkadaşlar önemli olan kısım, daha doğrusu mekanik kısmı, ekranınız genişlediği zaman köşelerde görmüş olduğunuz aynalar açılıyor. Aynalarda dikkat etmeniz gereken iki konu var. Bir, geliş yönü, yani size dalganın geliş yönü. İki, aynaların rengi arkadaşlar. Aynalar açıldıktan sonra hemen şu şekilde bakıyoruz. Geliş dalgası yönünde kırmızı varsa gidiş dalgası yönünde, dalganın gidiş yönünde de kırmızı oluyor. Ve o kırmızı kapıdan girmemiz gerekiyor. Ancak sakın hiçbir şekilde mor kapıya girmeyin arkadaşlar. Mor kapı sizi boss'un yanına ışınlıyor ve boss sizi öldürüyor. Tabii ki bunu farklı şekilde de yapabilirsiniz. Ayna dalga yukarıdan aşağı geliyordur. Ancak yetişemeyeceğiniz için sağda solda bulunan kapılara da girebilirsiniz. Ama girerken diğer tarafta ya da geçmiş olduğuna emin olmanız lazım dalgaya. Ama bizim tavsiyemiz arkadaşlar, ekran genişlediği anda hızlıca bir bakın yukarıya, dalganın geliş yönündeki kapılara ve hemen geçip karşı taraftan aynı kapıya giren. Aynı kapıya girerseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız ve bu phase'i, ilk partı çok rahatlıkla geçersiniz. Bir de arkadaşlar bir süre sonra aynalar çıkmayı bırakacak, dalgalar gelmeye devam edecek ve videoda gördüğünüz üzere dalgaların arasında boşluk olacak. Bu dalgaların arasındaki boşluktan arkadaşlar geçerek, orada durarak bu boşlukları geçebilirsiniz. Haberiniz olsun. Tabii ki bu bir karmaşa olduğu için hepinize kolay gelsin. Bizim tavsiyemiz 4 tane arkadaşınızla birlikte girin ve gerçekten anlayan insanlarla girin ya da komut verebilecek, komutu anlayabilecek insanlarla girin. Çünkü Abyss Dungeon'lar gerçekten bir takım oyunu istiyor ve takım oyununu yapamadığınız zaman maalesef sizi patlatıyor. Ve geldik arkadaşlar ikinci phase'imize. Brelshaza. Burada arkadaşlar yapmamız gereken çok bir şey yok açıkçası.
Bu boss da kolay kalıyor. Yani aslında burayı bitirdiğiniz zaman oha bu kadar kolay mı diyeceksiniz ama bitirdikten sonra diyorsunuz bunu. Normal boss'umuza vuruyoruz. Belli bir seviyeye geldiği zaman arkadaşlar bu boss'un skill'lerine buradan bakabilirsiniz. Attığı skill'leri görebilirsiniz. Genel olarak aynı skill'leri atıyor 3. phase'de de. Evet, şimdi arkadaşlar bakın burada ekran yamulacak. Yani bulunduğumuz yer şekli, yeryüzü şekil değiştirecek ve aşağı doğru olacak. Aşağı doğru olduğu zaman arkadaşlar şu an olduğu gibi aşağı doğru olduğu zaman yukarıdan kayalar geliyor. Burada yapmanız gereken mekanik şu arkadaşlar. Bunu yapmazsanız sürekli olarak bu sizi aşağı itecek ve ölmenize sebep olacak. Yok, Furkan kardeşimizin üstüne çıktı. Onu da aşağı attı gördüğünüz üzere. Choose My Crew'u da aşağı attı arkadaşlar ve sırada ben varım. Ben olmam <laughs> lazım artık. Bakın beni işaretledi. Buradaki amaç hızlıca boss'un yanına gelmek ve bu gördüğünüz meteoru boss'a düşürmek. Boss'a düşürürseniz arkadaşlar yeryüzü düzeliyor, yer şekli düzeliyor ve boss normal saldırılarına devam etmeye başlıyor. Ardından bu boss'u rahatlıkla kesebilirsiniz arkadaşlar. Birkaç kere gelecek bu phase'da yeryüzü şekli. Bunları yapa yapa hızlıca halledebilirsiniz. Üçüncü phase'imizde, üçüncü boss'umuzda en zor kısmı açıkçası burası. Bu boss'u kesebilmemiz lazım. Ancak bu boss için bizim size önereceğimiz arkadaşlar, skill'lerinizin üstüne tuttuğunuz zaman stagger leveli yüksek olan skill'leri kullanmanız. Bakın biz burada yaklaşık bir yarım saat denedik. Yarım saat içerisinde başaramadığımız için base'e döndük ve hepimiz gidip stagger skill'lerini aldık. Whirlwind adlı bombayı kullanmaya başladık. O da stagger seviyesi yüksek bir bomba. Ve Destruction altta gördüğünüz 3-4 sırasındaki bombaları kullanmaya başladık. Bunları kullanmamızın sebebi de birisi weak point açıyor, yani zayıf bölgeyi açıyor. Birisi de yüksek hasarlı stagger vuruyor. Peki bunları neden yaptık? Arkadaşlar skill'lerimizi değiştirme sebebimiz 35x'te ve 27x'te gelecek olan kalkanlar. Yani oyunun bu boss'un mekaniklerinden bir tanesi. İlk mekaniği daha doğrusu. Şimdi 35x olduğu zaman bakın düz vuruş atmaya başladık ve skill'lerimizi korumaya başladık. Sonuna geldiği zaman hemen şöyle bir olay oluyor. Bir kalkan açılıyor ve bu kalkanı kristalleşmeyi görebilirsiniz kalkan üzerinde. Bu kristalleşme bitmeden hızlıca arkadaşlar bütün stagger skill'lerinizi atmanız ve patlatmanız lazım. Yani her zaman ucu ucuna denk geldi bizde. Bu yüzden stagger skill'lerini kullandık. Stagger skill'lerini seçtik ve bu şekilde boss'u kestik arkadaşlar. En azından kalkanını kırmış olduk. Kestik değil, daha ileride mekanikleri var. Şimdi 27x'teyken arkadaşlar 3 kişi ortaya toplanıyoruz biz ve boss ortaya gelmek zorunda.
Boss ortaya geldi, her zaman ortaya geliyor. Ortaya geldiği zaman 3 kişi ortada zaten hızlıca stagger skill'lerini tekrar spamlıyor. Ya ulti atmak falan vakit kaybı olabilir arkadaşlar. O yüzden normal skill'lerinizle alın ve tekrar kalkanını kırın. 26x başında kalkanını kırıyorsunuz ve artık ışık oyununa doğru ilerliyoruz. Ve ışık oyununa doğru geldik arkadaşlar. Sanırım 17x atıyordu. Hemen bakalım. Evet, 17x'in sonundayız. 16x'in yarısında attı. Arkadaşlar bakın burada 3 kişide ışık, 1 kişide ışık olmuyor. Bunu en kolay nasıl yapabilirsiniz? Dikkat ettiyseniz düz vuruş atıyoruz. Düz vuruş atarak arkadaşımıza bakıyoruz. 3 ışıklı kişi ışıksız olan, karanlık olan, üstünde küreler olan kişiye bakmak zorunda. Mouse'un sol tık ya da sağ tıkı, atak tuşunuz hangisi ise ona basarak kolaylıkla hedefleyebilirsiniz arkadaşlar. O 3 ışık kafasındaki 3 küreyi doldurduktan sonra meteor gelmeye başlıyor ve meteordan herkesin kaçması lazım. Bunu unutmayın. Bu bölümü tamamlayabilmek için herkesin yaşaması lazım arkadaşlar. Işıklar geldi. Bir kişi hemen ortaya geçti. İnfosunu verdi. Ben ışıksızım, karanlık benim diye. 3 kişi dönüp ona baktı ve 3 kişi ona baktıktan sonra arkadaşlar kürelerimiz doldu. Kürelerimiz dolduktan sonra da meteor gelirken artık kırmızı alan başlarken herkes dışarı çıkmaya başladı. Boss'umuza devam ediyoruz ve bir ışık daha arkadaşlar. Burada önemli olan şöyle bir şey. Gördüğünüz üzere gene bir ışıksızımız var. Ve iki ışık artı bir de alan bölgesi seçen kişi var arkadaşlar. Burada fark ettiyseniz alan bölgesi bana geldi. Tekrar koyacağım videoyu sizin için. Alan bölgesi bana geldi. Alan bölgesi gelen kişi hareket etmemesi lazım arkadaşlar. Karanlık gibi onun da hareket etmemesi lazım ve o ışık tutmak zorunda değil. Arkaya doğru bakarak kalmanız gerekiyor. Arkaya baktığınız zaman boss'a yakın tutun. Bundan emin değilim ama biz boss'a yakın tuttuk. Belki öyle de bir mekaniği olabilir. Siz yine de boss'a yakın tutun. Bölge seçici sizseniz bölge bende deyip arkanızı dönün. Boss'a yakın olarak. Arkanızı döndüğünüzde boss'a tersinizde kalacak alan, karanlık kişi alanın içine girecek ve iki kişi bu sefer ışık tutacak arkadaşlar. İki kişi ışık tuttuğu zaman zaten gene küreler dolacak. İki kişinin ışığı yetecek orada. Zaten alanı seçen kişi de ışık dolduruyor. Ve bu sayede boss'un mekaniğini kırmış olacaksınız. Ardından da gene meteor düşecek ve o meteordan hemen hızlıca kaçmanız lazım arkadaşlar. İçerik bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi ve Twitch kanalıma gelmeyi unutmayın. Bu sayede bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.